Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda AGESA borsa hisse senedi teknik analiziyle birlikteyiz. Hisse zirve tarihi bölgesi zaten çok yakın, gördüğünüz gibi otuz bir Aralık tarihinde zirvesini yapmış durumda. Burada zirveye gelindiğinde bir dirençle karşılaşma durumumuzun olacağını aklımızda tutalım. Dilerseniz bu bölgeyi şu şekilde fiyatlayalım ve hepinizin yükseliş planlarında yeterli data bulunmasını sağlayalım. Yukarıdaki direnç bandımız bu değerli yatırımcılar. Oldukça ince bir band, aşılabilir bir band daha doğrusu ve tabii ki temkinli yatırımcı bu bölgede almak yerine örneğin yüz altmış iki seksen üzeri yerleşmeleri gördükten sonra almayı tercih edebilir. Çünkü hisse fiyatı zaten yüz elli üç lira. Yani işi sağlam yapalım diyen yatırımcı tabii ki bir önceki zirvesinin üzerine yerleşen bir varlığı alma mantığıyla hareket edebilir. Bu da yüz altmış üç lira üzeri yerleşmeleri gördükten sonra aksiyona geçmekle aynı anlama geliyor. Burada tabii ki riski seven yatırımcı şöyle düşünür. yüz elli üç liradan yüz altmış üç liraya zaten iyi bir marj, yani yüz elli üçte on kazanacağız. Ben bunun peşinden giderim. Bugün de zaten mükemmel bir hareket yaptı hisse altı otuz iki yüzde artı kapandı. Tamam, güzel. Ama bilmelidir ki işte riski seven yatırımcı da bu bölgeye gelindiğinde artık kağıtla gelinirse eğer tabii ki kağıtla vedalaşması ve sonra tekrar pozisyonunu aşıp direnci kırdığında alması, pozisyon açması yerinde olacaktır. Bu tamamıyla bu yayını izleyen her tipteki yatırımcı profilinin kendi değerlendirmesine bağlıdır. Şimdi gelelim lineer ölçekte biz regresyon kanallarına ya da daha önce şunu da anlatayım. Şimdi zirveden sonraki geri dönüş çok sert değerli yatırımcılar ve ilk dip oluşuyor bakın. Sonrasında tepki ve ikinci dip oluşuyor. Bunu da görüyorsunuz ve hisse bu ikinci dipten sonra yukarı yönlü olarak bir, şu bölge biraz tuhaf. Zaten bugünkü mum da bir tuhaf yani <laughs> grafikte gördüğünüz gibi. Ama en nihayetinde bugünkü mum aslında bizim burada oluşturduğumuz şu W şekilli dönemin boyun kırılım görevini halleden mum. Öyle değil mi? Kırılım demeyelim, üzerinde kapatmayı başaran mum diyelim. Yani bu bir işçi mum, bir kahraman ve bu yukarı yönlü W boyun kırılımının üzerinde kalmasını sağlaması yetecek artık.
Yani yarın geri gelsin hisse, öbür gün de geri gelsin. Ama yeter ki bu kırmış olduğu bir önceki tepe olan W boyun bölgesinin üzerinde kapansın. Bu bölgede tutunmayı başaran bir AGESA'nın bundan sonrasında yukarı doğru banda hareketinin mümkün olabileceğini görüyorsunuz. Şimdi peki tutunamazsa ne olur? Geri gelirse ne yapar? O zaman değerli yatırımcılar şu şekilde bir durum ortaya çıkar. Aynı az önce Pegasus analizi yaptım. Onu da yayınlıyorum, kanalımda bulabilirsiniz. Bu bölgede bir yatay bant oluşumu içine girer. Yani şu şekilde, hatta daha da son dönem için bu bölgeyi daraltırız. Bu şekilde bir bant gözlemlemeye başlarız. Yani dünyanın sonu değildir. Bir W boyun kırılımı olmadı diye kağıdı yerin dibine sokmaya gerek yok. Fakat yukarı yönlü olarak ataklar için biraz daha zamana yayılan dönemi izlersiniz. O kadar. Aşağıda önemli bölge burası. Şimdi yukarıyı belirledik, aşağıyı belirlemeden pas geçmeyelim. Burası çünkü aslında yukarıdaki bölgeden daha da değerli bir bilgi var burada aşağıda. Ben burayı yine bir dikdörtgen alan içerisine alayım dilerseniz ki burası gerçekten de sınırları inanılmaz derecede düzgün çizilmiş bir hisse görünümü var değerli yatırımcılar, bakın. Ortaya çıkarınca siz de fark edeceksiniz. Şurayı biraz açayım, mouse kaydı. Şimdi bu bölge tamamen bir destek bandı şeklinde. Benim destek bandım aşağıda ve yukarıda direnç bandım hissenin de içinde bulunduğu bölge. Bu sayede oyun alanınızı belirlersiniz ve hissenin bu belirlediğiniz oyun alanı dahilindeki hareketlerini yorumlayabilmeniz daha kolay olur değerli yatırımcılar. O yüzden grafiği her zaman anlamlandırabileceğiniz parçalara ayırmaya çalışın. Özellikle son döneme odaklı çalışıyorsanız, yani kısa vadeli bir bakışınız varsa tabii ki en son dönemi en ince detayına göre, en ince detayına kadar burada belirlemek sizin menfaatinize olur. Daha kolaylaştırır analizlerinizi. yüz otuz altı lira üst sınır, yüz otuz üç lira alt sınır. Hisse bu bandı kaybederse ne olur? E ne olacağını görüyorsunuz zaten. Bu bölge hissenin en son dipten kalkışında direkt transit pas geçtiği bölge. Dolayısıyla bu bölgeler doldurulur. Yani bu buralara benzer hareketler yumağı bu bölgelerde görülür. Peki o zaman bandımız belli, oyun alanı belli, W, kahraman mum ve üst sınır, alt sınır. Şimdi gelelim trend analizine. Ekranı temizliyorum izninizle ve evet, burada trend analizinde güzel görünüm var. Yani doğrusu elli beş günlük hariç benim diğer kanallarımda hiçbir sorun yok. Yani iki yüz otuz üç günlük uzun vadeli kanalım bu. yüz kırk dört günlük mavi renkli orta vadeli kanal da bu.
Ne görüyoruz? Her iki kanalda pozitif yukarı eğimli, yani yükseliş trend dinamiği hem uzun hem orta vade için geçerli. İşleri bozan elli beş günlük kanal, bu kısa vadeli kanalım benim buradaki ve hisse bugün kafayı o kanalın da üzerine çıkarmış. Zaten bir düşen kanalın yukarı yönlü olarak evrilebilmesi için değerli yatırımcılar hissenin ilk etapta o kanalın üzerine atıp sonra o bölgede tutunması ve sonrasında da bir uyandırma mumuyla oradan uzaklaştığını görmeniz gerekir. O zaman bu kanal otuz dört günlük pozitif kanala evrilir. Ama başarır mı başarmaz mı? Bakın, analiz demek zaten o demek değil. Yani siz yukarı yönlü olarak hangi şartlarda gitmenin mümkün olacağını ya da bu hareketin hangi şartlarda tıkanacağını analiz ediyorsunuz. Ve o şartları bir kenara not alın ki sonrasında uygulamanız kolay olsun. Aklımda tutarım demeyin, olmaz değerli yatırımcı. Not alın. Yazmaktan çekinmeyin. Yazarak çalışın. Her zaman yararını görürsünüz. Çünkü neticede borsada bir tane AGESA hissesi yok. Bilmem kaç yüz tane hisse içinden elle tutulur yüz yüz elli tane hisse var zaten. E, yüz yüz elli hissenin de siz şimdi gidip yirmi tanesinde pozisyon açtıysanız hepsini aklınızda mı tutacaksınız? Bu mümkün değil. O yüzden de yazarak çalışmak her zaman çok doğru ve çok akılcıdır. Evet. Kanalları değerlendirdik. Uzun vadeli hesaplayabiliyor muyuz? Bakalım diyecektim. Son derece sağlıklı bir kanal çıkacak şimdi karşınıza. beş yüz günlük kanal değerli yatırımcılar bu ve beş yüz günlük bu kanalın Pearson katsayısı sıfır nokta doksan beş yetmiş. Tutarlı bir kanal, ancak hissenin bulunduğu bugünkü fiyat itibarıyla da bize çok fazla data vermiyor. Yani alt sınır burada gördüğünüz gibi çok yakın değiliz. E üst sınır zaten çok uzağımızda. Yani kanal içerisinde yukarı yönlü hareketini uzun vadede devam ettiren bir varlık bu. Bana verdiği data bu. Devam ediyorum. E M A yapıları. E M A yapıları hareketli ortalamalar yapıları yani. Şimdi buraya bir odaklanalım. Kısa vadede çünkü güzel şeyler olmaya başlıyor. Görünümü var. Özellikle bundan üç gün önce başlayan şu yukarı doğru kalkışma bugünkü görev mumuyla da birleşince değerli yatırımcılar neye döndü? Bakın E M A'larda, E M A eğrilerinde gerçekten yukarı yönlü bir eğimlenmeye dönüştü. Bu pozitif bir haldir ve bu eğimlenmenin devam etmesi yükseliş için bizim arzu ettiğimiz bir durumdur. Bu ideal trend yükseliş dizilimi zaten. Yani hisse dediğim gibi yine karşınıza çıkacak. Buradaki boyun kırılım meselesini W'nun boyun kırılımının üzerinde kaldığı sürece bu E M A'lar daha da güzel bir hal almaya başlar. Ve geri çekilme olsa bile bu sefer geri çekilmeyi destekleyen, durduran, daha doğrusu destekleyen demeyelim, Düşüşü durduran bir yapı haline dönüşürler. Biz de zaten hangi E M A'dan kavisleneceğine bakarız o zaman, bu iş olur. Ama değilse çok sert geri geldi diyelim, başımıza bir şeyler geliyor. O, o sebep odur budur, boş verin sebebi. Şu şekilde çatır çatır üç gün aşağı getirdim kağıdı. Yine E M A'ların bulunduğu bölgeye geri daldık. Bakın E M A'lar bu bölgede. E dolayısıyla bu hoş bir hareket olmaz. Özellikle bugünkü mumdan sonra böyle gerisin geri üç günde bütün primi geri alan ve E M A bölgesine tekrar bodozlama dalan bir yapı hoş karşılanmaz. Biz en kısa sürede burayı görürüz. E M A seksen dokuzu görürüz o zaman. Evet. E M A yapılarında da anlaştık. E M A toleransına bakalım. Pozitife dönmüş olabilir. Evet, tam aslında az önceki bir paragrafta geçen cümlemi gerçekleyen bir görünüm değerli yatırımcılar bu. Ne demek istiyorum? Lütfen dikkat edin. Son dört gündür yukarı yönlü bir kalkışma demiştim. Bugünkü görev mumuyla birleşince güzel olmuş. İşte onun E M A toleransındaki görünümü. Maviye dönen fonksiyon ve kuvvetlenmeye çalışıyor. Biz yükseliş trend hesaplarında mavi E M A tolerans fonksiyonunu görürüz. Düşüş dönemleri her zaman kırmızı şekilde karşımıza çıkar ve o kırmızı bölgelerde de çok da böyle alım yönünde iştahlı davranmayız. Çünkü biliriz ki matematiksel anlamda o bölgeler bizim baş belası bölgelerimiz ve bulaşılmaması gereken, alım için acele edilmemesi gereken dönemlerdir. Mavi dönemlerde taşıyın değerli yatırımcı. Kim ne anlatırsa anlatsın, boş verin. Siz fonksiyon bozulana kadar devam edin yolunuza. Bu bilgiyi aldığınızda da AGESA hissesindeki kazançlarınızı görüyorsunuz. Mesele kırmızıda bulunmamak ve mavide de tahtadan erken çıkmamaktır. Başka bir şey yok. Bugün de kuvvetlenmeye çalışan bir mavi şekil görünümü ekranda. Devam edelim bakalım. Bir diğer fonksiyon orta vadeli trend yön göstergesi. Uu, burada kritik bilgi geliyor. Şimdi bizim için hep tehlikeli olarak adlandırdığım olay burada başlamış. Yani fiyat fonksiyonun altına düştü müydü tedirgin olma zamanıdır. Tedbirli yatırımcı, temkinli yatırımcı verir. Riski seven yatırımcı ise fonksiyon nerede eğim kaybedecek, ne zaman negatife dönecek diye bekler. Burada. O da burada verir. Umursamayan yatırımcıya anlatacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla biz umursayan yatırımcılarla yolumuza devam ediyoruz bu yayında da her zaman olduğu gibi ve hissenin bugünkü mumla birlikte neyi başardığına bakıyoruz. Daha doğrusu görüyoruz.
Bu fonksiyonun üzerinde kapanış yapan ilk gün oldu. Hangi günden bu yana biliyor musunuz? Bakın ilk kez burada artık aşağı düştü, altı Ocak. Yani bu yıl başından beri neredeyse ilk kez fonksiyonun üzerinde kapanmayı başaran bir AGESA var ekranda. Yeterli mi? Alalım mı? Koşalım mı peşinden? Değerli yatırımcılar, eğer matematikle çalışıyorsanız zaten böyle sorular sormazsınız. Ama daha yeni matematikle çalışmaya niyet eden bir yatırımcıysanız bilmelisiniz ki bir gün üzerine böyle kafa atarak bize yeterli datayı vermez. Bizim için önemli olan bu fonksiyonun yukarı doğru tekrar yeşile dönebilmesidir. Bunu da sadece bu mum başaramaz. O zaman ne gerekiyor? Tekrar bu fonksiyonun altına düşmemek lazım. Ve ayrıca bölgede tutunup sonrasında da yukarı ivmelenebilmek lazım. O zaman bu eğim pozitife döner. Pozitife dönmesi zor değil çünkü aşağı yönlü eğim derecesi çok fazla değil. Yani birkaç gün üstünde tutunsun, sonra bir uyandırma mumu görürseniz şöyle şunun gibi mesela yüzde ikidir, üçtür, tamamdır olay. Burası eğimlenir. Eğimlendi mi gider. Eğimlendi mi gider değerli yatırımcı. Yani acaba öyle midir böyle midir yok. Eğimlendi mi gidiyorsunuz. Ama aynısı aşağı eğimlendi mi kırmızıya döndü müydü de sakın ola ki uğraşmayın. O bölge sizin uğraşacağınız yer değil. Bırakın düzeltmesi gerekenler kimlerse onlar düzeltsin. Siz düzeldiğinde gelin. Burada gelin. Ya da burada düzeltmesi gerekenler işini yapsın. Bekleyin. Burada gelin. Hiç şaşmaz değerli yatırımcılar. Dilediğiniz kadar geriye gidelim. Hep aynı görünümü göreceksiniz. Çünkü fonksiyon en nihayetinde <laughs> matematiksel bir hesaplama. Buradaki durumda aynı, yukarı doğru eğimlendi miydi? Buyurun düzelttiler demektir. Ama bu bölgenin hiçbir gününde alım yapmayı düşünmek doğru değildir. Öyle diyorsun ama düşmemiş işte, ne haber? Düşmemiş ne kadar güzel, çok sevindirici. Bana kalsa bütün varlıklar zaten her zaman yukarı gitsin. Ama temkinli yatırımcı bunun ne anlama geldiğini çok iyi bilir. Bu tehlikeli bir bölgedir burası. Her an için aşağı yönlü kavislenmeyle birlikte kağıdın dibini delme ve sonrasında da aşağı yönlü devam etme riski vardır. Bireysel yatırımcının bu riski almasına gerek yoktur. Pozitif gideceği dönemlerde girmesi yeterlidir. Bence öyle. Yani grafikte öyle anlatıyor. L R B. Aynı şekilde burada daha barizdir tabii bir kubbe yapısı. Değerli yatırımcılar, bu kubbe yapıları maalesef artık yükselişle ilgili çok aceleci olmamanız gerektiğini size anlatır. Negatif kırmızı aşağı akan fonksiyon sizin bir düşüş dönemi yaşadığınızı gösterir.
Yukarı kavislenen mavi renkli fonksiyon ise e, alın buyurun, yani burada beklediniz, o kadar sabrettiniz. Şimdi de bunun ödülü geliyor dönemidir. Aşağı kesti, ne yapalım? Temkinli yatırımcıysanız verirsiniz. Değilseniz ne yaparsınız? Ya bu kırmızı devam ediyor ama kağıt da düşmüyor. Bak ben bir taşıyayım bakalım dersiniz. Ben demem. Sonra bunu gözlemlemeye başlarsınız. Kubbe, kubbenin sakat tarafı. Sonrasında eğer eğimlenmeyi aşağı görürseniz kaçmanız gerekir. Riski seven yatırımcı da bu kubbe kafa üstünde böyle oluştu muydu kaçmalıdır. Örnekler AGESA'dan gelsin. Kubbe yapısı, kubbe yapısı, kubbe yapısı. Kaç tane istersek o kadar tane. O yüzden de bu bölgelerde kafamızın üzerinde oluşan kubbe zamanlarında bulunmamak yeterli, yani yapılacak şey o. Fiyat düşüyor diye takoz oluşturmak için sermayelerimizi seferber etmemize gerek yok. Yukarı kavislendiğinde gelir alırız. Gelir alırız ve gelir alırız. Bu kadar değerli yatırımcı. Zor değil ama disiplin zor. Yani hisse çünkü gün içerisinde kırk takla atarak bütün algıları allak bullak eder. Almayacağınız tahtada mal aldırır. Sonra asıl alacağınız zaman AGESA almaya para kalmaz. Böyle durumlar olur. O yüzden de her zaman için disiplin, prensip ve sürdürülebilir mantıklarla çalışmak gerekiyor. Bu konuda da matematik en büyük yardımcı tabii ki. Tutarlı çünkü. Alım sinyali, satış sinyali. E tamam, satış sinyalinden sonra bir al sinyali var mı? Yok. Bugün maviye döndük. Ne güzel. Zaten bu trendliner yatayı bakın işler rezil olduktan sonra, yani şu üç Ocak tarihinden sonra hep yatay gitmiş. Kağıt buralarda oo, yerin dibine giriyor, tepki veriyor, bir daha dip yapıyor, bir daha gel. Bakın bu hala yatay gidiyor. O zaman biz neyi bekleyeceğiz madem? Bugünkü mavi mumun sebebi bu trendliner yatayının üzerinde kapatmamız. Ama bu alım için yetmez. O yüzden bir al sinyali görmüyorsunuz. Ne yetecek biliyor musunuz? Buradaki Q N R, bak ikinci fonksiyon var şurada diyor ya. Bu fonksiyonun buraya yetişmesi lazım. Ondan sonra olacaktır. Ha, kağıt yarın ve öbür gün de yukarı giderse al sinyali gelmez mi yani? Değerli yatırımcılar, o tabii Q N R'ın konumuna bağlı bir durum ama gelmeyebilir gerçek. E, o buralarda da gelmediyse ne zaman gelecek? İşte do-, doğru hesaplamayı yaptığında gelecek. Siz dert etmeyin. Bakın o alım sinyalini vereceği zamanı matematik halleder değerli yatırımcılar. Siz yeter ki disiplinle uygulama konusunda taviz vermeyin. Gerisini matematiğe bırakın.
Bir sat al sat üçgeni açılır, hiç durulmaz. Alım alınır. Verdiniz mi? Evet. E bravo işte, siz doğruyu yaptınız. Olay bu kadar. Ama tabii bunlar günlük grafikler. Yani ben size burada şimdi üç dört tane pozisyon anlatıyorum. Bu üç dört pozisyon bir Şubat iki bin yirmi dörtten bugüne bir senede olmuş. Yani disiplin, sürdürülebilirlik, istikrar ve ayrıca prensipli olmak önemli. Çünkü bunlar hani beş dakikalık mumlar değil. Hepsi bir gün mumum. Düşün. Zaman alır ama disiplini bir kere yerleştirip de prensip haline getirirseniz uygulamaları, o zaman bu iş olur. Hadi gelin Impulse Tracker'a bakalım. AGESA. AGESA'da zaten Impulse Tracker çok uzun zamandır, bakın bu bölgede bile bozmamış. Yani aldığı yer tabii çok doğru, o ayrı bir konu. Görüyorsunuz pozitife döndüğümüz yer burası bizim. Yani on dört Kasım iki bin yirmi dört. Ve o tarihten bugüne hiçbir şekilde düşüş hesaplamamış. İşte çok sert geri gelmiş, verdirmemiş. Bir daha gelmiş, yine verdirmemiş ve şu anda yine kağıt yukarı giden dinamikte. Bakın Impulse Tracker fonksiyon <clears throat> genişliğini uzatmakla meşgul. Bugünkü mumun aslında büyük işlevlerinden biri de o. Paragraf arası bilgi olarak. Evet, değerli yatırımcılar, bu analizde AGESA hisse senedini birlikte incelemiş olduk. Ümit ediyorum vermeye çalıştığım planlamalarınız için kullanacağınız dataları yeterince anlatabilmişimdir. Bunun haricinde e, her zamanki gibi yine yasal sorumluluğumuzu yerine getirelim. O da nedir? Açalım. İlk önce sosyal medya uyarısını dile getireyim. Sosyal mecrada grup oluşturmak ve o grupların kitlesel olarak toplu hareketleri ve sizlerin de o gibi toplu hareketler içerisinde bulunmanız konuları biraz aslında mahsurlu değerli katılımcılar. Siz eğer öyle grupların içerisinde bulunuyorsanız veya bulunacaksanız dikkat etmeniz gereken husus, sizin kararlarınızı ya da algılarınızı yönlendiren, istemediğiniz bir karara uymaya zorunlu hissetmenizi sağlayan, ayrıca iştirak etmek durumunda zorla kalma halleriniz gibi durumlarla karşılaşıyorsanız lütfen o gibi mecralarda, topluluklarda bulunmayın. Gördüğünüz gibi altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu da bu konuyla ilgili olarak bazı müeyyideler içeriyor. Bunlar cezai müeyyidelerdir ve sizin de bileceğiniz gibi güzel bir şey için ceza verilmez. Bu bağlamda düşünmenizi rica ediyorum. Bunun haricinde hepinizin yine ezbere bildiği aslında yasal uyarı kısmı var. Ben yayınlarımın hiçbirinde tavsiye, yorum hani yönlendirme, algılarınızı bozma, değiştirme gibi amaçlar gütmem. Ancak yine de öyle olduğunu düşünmeyen varsa, yanlış bir anlaşılma durumu varsa biliniz ki bu yayında geçen bütün bilgiler benim şahsıma ait ve şahsımı bağlayan benim kişisel görüşlerimdir. Sizlerin hiçbir şekilde bunlara göre hareket etme zorunluluğunuz yok. Tamamıyla benim istediğim tam tersidir. Her zaman siz datayı alın, o dataya göre plan yapın ve planınızı uygulayın. Her yayında ben bu ilkeyle hareket ediyorum ve bu ilkeyi benimseyen yatırımcıların kuvvetli yatırımcı olacağını biliyorum. Bundan da vazgeçmem değerli yatırımcılar. Hiç kimseye, hiç kimsenin şunu al, bunu ver, burası dip, buradan dönecek, dibin dibi, beş kat gidecek gibi keskin ifadelerle algılarını yönetme durumu söz konusu olmamalıdır. Bunlara izin vermeyin. Bunlardan etkilenmeyin. Her aldığınız bilgiyi akıl fikir süzgecinizden geçirin. Belki de benim bu paragrafta anlatmaya çalıştığım şey gerçekten de bu yasal uyarı gereği ekrana gelen cümlelerin daha da ötesindedir. Bu konudaki anlayışlarınız için de teşekkür ediyorum. Ayırdığınız zaman için sağ olun. Bir sonraki analize kadar hoşça kalın.